Selam arkadaşlar, merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir pubg mobile videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Yine Halloween etkinliği var, yani bosslar var. Gatka'ya atlayacağım. Gatka'ya genelde takımlar geliyor, oradan da boss'a gidiyorlar. Bakalım, umarım keyifli güzel bir video olur. Şimdiden bir beğeni atarsınız arkadaşlar, sevinirim. İyi seyirler diliyorum. Onu vurmam lazım hemen. Silah var mı? Güzel, pizon iyidir. Alalım. Hop kardeşim, kötü yakalandın. Keşke direkt eve inseydin ya. Oradaki eve inseydin ölmezdin. Güzel bir kille başladık ama umarım daha gelen olur. Hızlıca boss'a doğru gidelim. Ahan da orada duruyor. Selamın aleyküm. Lan bu boss Arap mı ya? Neden pink var gibi bunda? Arap galiba. Thompson da ne vuruyor ha? Aha çıldırdı.
Yeter lan yeter!
Sakin ol bebeğim. Sadece AVM'yi alacağım yani. İstersen bırak AVM'yi, vurmayayım. Kardeş çok ıskaladım be. Hop, taşı atamadan öldü. Bakalım, sadece AVM verdi. Başka insanlara arkadaşlar Groza veriyor. AVM veriyor ama bana hep nedense sadece AVM veriyor. Beni sevmiyor oyun her zaman gibi. Sıkıntı yok. 8x'imiz var. 3 seviye setimiz var. Evet. Georgopol'la geldim ama burayı basmak iyi fikir mi, kötü fikir mi hiç bilmiyorum. Deneyeceğim. Çok açıkta durdum. Araba var orada da arabayla gelmişler sanırım. Burada yine olaylar dönmüş her zamanki gibi. Georgopol. Aha sıkıyorlar. Avenger 92 mi vurdu? Kim vurdu bilmiyorum. Galiba Avenger 92 vurdu. Uçak da geliyor. Yakına atacak herhalde drop'u. Tamam, bu takım olabilir bunlar. O yüzden dikkatli olmak lazım. Mermim çok az. Uzatmam yok. Üstte.
Hadi göster kendini kardeşim. Beni burada fark etmedi muhtemelen. Duymadı çünkü ses vermedim. Zıpladı ama nereye zıpladı? Aha. Hop Musa'cığım. Kardeşim benim ya, tekmiş. Herhalde bu temizledi sondu. Aha, biri daha var. Hop. Kardeşim. Bu da botçuk ya. Güzel uzatma getirmiş. Uzatmayı severim. İyi oldu. Hızlıca şunların lootlarına bakalım. Başka birisinin olduğunu sanmıyorum burada. Aa, rakiplerin az sıçar var. Sıçarı aldım. Tamam. Sıçar çok iyi bir silah değil ama idare eder. Bakalım sende ne var? M4 var. M4 iyi oldu. Ya iyi olmadı aslında ya. M4 çok iyi oldu. Güzel. Evet arkadaşlar, drop düştü. Açıkta drop. Şu tepenin arkasına geçeceğim. Adam bekleyeceğim. Umarım gelirler. Hava da bayağı sisli ha. Sisli havaları hiç sevmiyorum ya. Gelir misiniz? Gelir misiniz? Bakın drop var burada. Ben alayım o drop'u da. Bakın belki düzgün bir şey vardır. AVM mermisi falan alırız belki. Bakalım. AUK. AUK Severler Derneği'ne üye olmadığım için almıyorum. M4 gayet iyi. Sanırım kimse gelmeyecek. Aha. Araba geldi. Bombaya düşer misiniz? Aha, biri bayıldı. Hop kardeşim. Arap kardeşlerim benim. Çok güzel öldüler be. Vallahi <laughs> çok iyi ölmediler mi ya arkadaşlar? Güzel güzel. Tamam. İyiyiz. 6x almayacağım. 3x iyidir. Bakalım. Baş parmaklığı sevmiyorum ben ya. Baş parmaklığı sevmiyorum yani. Almayacağım. Sende ne varmış? Bunda hiçbir şey yok. Baş parmaklığı çok seviyorum ben. Alayım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir drop daha arkadaşlar. Pochinki'nin içinden geçmek durumunda kalacağız. Aha, araba. Lan ne yapıyorsunuz? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bunlar ne yapıyor? Nasıl bir tarikatsınız siz ya?
Kaza yaptık, araba perte çıktı. Bende bir şey yoktu, bu gerizekalı kendini arabaya sıkıştırdı.
Vallahi değişikler ha.
Manyak mıdır nedir?
Ödümü koparttınız be. Zıplıyorlar böyle garip garip şeyler yapıyorlar. Hareketler yapıyorlar. Ağrı kesici ağrılarımızı dindirelim. Boşa gitmesin. İçelim. Güzel. 8 kill var. Diğer adamları da benim vurduğumu varsayarsak yani rahat bir 14 kill'in üstüne çıkarım diye düşünüyorum. Umut ediyorum tabii ki. Evet. Bakalım neler varmış. Yanaklık varmış. Sende ne varmış kardeşim? Güzel. O dikey tutamak alırım. Güzel oldu bu. Pochinki'nin içinden geçeceğim. İçinden geçeceğim derken arkadaşlar yani yoldan geçeceğim. İçinden geçmek yanlış anlaşılabilir.
Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu
Kimse yok gibi zaten Pochinki'de. Şu drop'u üstten kesersek belki yine drop'a gelenleri avlayabiliriz. Bakalım. Yok kimse. Tamam. Aldıklarını da sanmıyorum zaten. Yeni düşmüştü. Evet. Şurada bir şeymiş. Çimenmiş. Adam sandım ya. Drop da söndü ya. Gelmezler herhalde bu saatten sonra. O araba orada spawn değil. Değil değil. Evet. O araba spawn değil orada ama. Yani drop'a gideceğim bakalım. Bir yeleği tazelerim en azından. Şöyle sağa sola da bakalım. Tamam güzel. Yelek iyi oldu. Boss var. Boss'a doğru gitsek acaba oralarda pusan eden adamlar var mıdır? Şurada duralım.
Yani kimse yok gibi. Ama şu ileride bir araç gördüm. Tepede o araç yoktu. O aracın oraya doğru gideceğim. Red Zone'a dikkat etmek lazım. Sıkıntı olmasın. Ses vermemem lazım. Şurada durayım. Aha. Geliyorlar ha vallahi bak. Kardeşim, Ali'cim. Şimdi arkadaşı orada. Arkadaşın sisle gidebilir. O yüzden ona bomba denemek lazım. Şunu tutar mısın bir? Tut da uğraştırma beni lütfen. Az adam kaldı zaten. Hepsini vurmam lazım. Hadi be. Hiçbirisi de değmedi. Ne yapıyor adam? Arkadaşı baygın hala. Sakin oynuyor, anladım. Okey. Lan o ne yapıyor orada? Info vermek için kafasını çıkarttı ama kardeşimiz öldü. Keşke öyle bir şey yapmasaydın. Şimdi bunun notuna bakalım. Aa, karşıda tamam. Ağacın orada. Hala ağacın oradasın kardeş. İnsan bir yer değiştirir ya. Yer değiştirir. Hop, tutar mısın şunu kardeşim? Hop. AVM. Güzel. Güzel güzel. Muhtemelen Türk bir kardeşimiz de Azeri bayrağı da yapmış olabilir. Azerbaycan halkına da Allah sabırlar versin. Her zaman yanlarındayız. Evet, hava çok sisli arkadaşlar. Aha, motor. Lan!
Selamun aleyküm.
Ne yaptın lan? Adam var ya, kendini fırlattı ya. İntihar etti bildiğin. Çılgın. Çılgın kardeşim benim. Çılgın kardeşim benim. Hani drop'a da gelen olmadı karşıda ama. Evet, hala gelen yok drop'a arkadaşlar. Aha, arkadan yedim.
Lan anca arkamdan vurursun beni ha. Neredesin sen? Hah gördüm. Tamam karşıda şu top gibi bir yer var. Sağ tarafta. Üstten de ses aldım sanki ama. Çıkarır mısın bir kafanı? O bakta mı lan? Oha. Bak bak bak. Ayakları görünüyor. Farkında değil. Hop kardeşim benim. Baga bak ya. Bak. Vallahi adam görünüyor. Hile gibi yemin ediyorum ya. Saçmalık. Aha bomba falan atıyorlar. Ne oluyor? Başka takım da var orada galiba. Çok dikkatli oynamam lazım. Hava zaten sisli. Bir de üstüne sis attılar. Sisli havada sis atarsan ne olur? Bilmiyorum. O bomba oraya nasıl gider ya? Saçmalık yemin ediyorum. Şöyle korksun. Belki çıkarlar. Bak bak bak. Nasıl sisliyorlar ha. Oğlum korkmayın lan bu kadar. Geleceğiniz zaten. Alan dışındasınız. Her türlü geleceksiniz. Aa çıktılar. Formen bayıldı. Arkadaşı açıktayım. Kardeş açıktayım, vurman lazım. Aa, beni açıktayken vurman lazımdı ama. Şu molotofu bir tut bakayım, sağ tarafa geç. Hop kardeşim. Güzel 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 güzel. Orada molotofu attım. Zaten yapabileceği hiçbir şey yoktu. Direkt sağ tarafa geçecekti ama daha iyi oynayabilirdi bence. Çok kolay öldü. Bu kadar da kolay ölmemesi lazım tabii. Alan geliyor. Bayağı daraldı. Burada 3 kişi var. Her tarafta adam olabilir. Bu hayatta bir pusandan iki susandan korkacaksın demişler. Boşu boşuna dememişlerdir onu. Arkada adam. Nerede yatıyor? Şu tepenin arkasında herhalde. Acaba şu sağ taraftan da gelen olur mu? İnşallah olmaz, yoksa GG yani. Yapacak hiçbir şeyim olmaz. Aha sağ tarafta ağacın orada. Ulan Araplar neden bu kadar pusuyorsunuz ya? Aha bomba attı.
Lan sol üstte biri sürünüyor. Vallahi görmedim ha ilk başta. Sağ tarafa bakıyordum. Solu göremedim. Adam sürünüyormuş orada ya. Tamam, güzel. Güzel oldu, bir kişi kaldı. Bir kişi de tabii yılanlaması çok muhtemel. Muhtemelen yılanlıyordur. O bombayı bu üstteki mi attı acaba yoksa o ağacın orada mı son adam? Ama ağacın orada olsa o da açıktı yani, vururdu diye düşünüyorum. Yine de dikkatli olmak lazım. Çünkü hiçbirisi bayılmadı. Direkt öldüler. Son dörde hep herkes tek kalmış. En ufak bir ses verse güzel olacak benim için. Çok korkuyorum ha. Alan da geliyor. Vallahi bak böyle birebir kalınca özellikle çimenli bir bölge ise çok sıkıntı oluyor. Çok açık şu an. Her taraftan çıkabilir. Ya alan geliyor. Tamam. Üst taraf temiz. Üst taraf temiz. Yani bu alan çünkü çok fazla vuruyor. Kalamaz. Şöyle bir enerjimizi fullleyelim. Bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok kardeşim. Hadi çık ortaya. Çık ortaya, yılansan da yılanlığını bil. Ateş et bana. Burada yok. Herhalde aşağı tarafta. Alt tarafta muhtemelen. İddiada oranı 1.15 aşağıda olmasının. Şöyle bir sis atalım. Belki yatıyorsa korkar. Belki kaçmaya çalışır falan, vururuz. Evet. Şu adamda sis bomba varsa alacağım. İşimize yarayabilir. Oha oğlum, bunda da AVM, bir de işaret fişeğinden almış AVM'yi adam. Adam hiç boss'la mos'la uğraşmamış ha. Hop. Neredesin bakayım? Kayanın orada mısın? Adam şu an var ya. <laughs> Ne oldu diyordur ha. Bu nereden geliyor? Kaç kişiler bunlar diyordur. Bir bakıyordur bir kişi kalmış. Vallahi her tarafı sisledik. Adamda hareket yok. Acaba alan ucundan mı bekliyor? Lan ne yapıyorsun? Sultan Gamer.
Abi yani tamam anladım hani kulaklığım falan yok da yani hiç mi görmüyorsun ya? Bak zıplıyorum yanında o kadar adam arıyorum. Hiç mi görmüyorsun ya? Neyse arkadaşlar güzel maçtı. Eğlendim ben. Yani videoyu beğendiyseniz bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ve videolar atıldığında kesinlikle ve kesinlikle anında görmek istiyorsanız abone olun lütfen. Şu anda 75 aboneyiz. Dediğim gibi bana şu anda abone lazım arkadaşlar. Bir yüzü geçersek çok güzel olacak. Ama herhalde çok zahmetli bir iş bu. Bir şekilde tutması gerekiyor. Ne zaman tutacağını bilmiyoruz ama bir şekilde inşallah bir gün tutacak arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.